Pano içi yangın söndürme sistemi projelendirmesi nasıl olmalıdır? 1. Öncelikle pano içi yangın söndürme sistemi projelendirmesi hacim hesabı prensibi üzerinden çalışmaktadır. Panonun en, boy ve derinlik ölçüleri ile birlikte hacmi hesaplanır ve sonrasında sistem içindeki gazın teknik özelliklerine göre gerekli katsayılarla çarpılır ve sonrasında da emniyet tolerans oranı da üzerine eklenerek yangın söndürme çözümü hesabı tamamlanmış olur. 2. Panonun sızdırmazlık anlamında sağlıklı bir bütünlüğünün olması son derece önemlidir. Eğer mevcutsa pano üzerinde gazın kaçmasına sebep olacak tüm potansiyel açıklıklar mutlaka kapatılmalıdır. Amerikan Yangın Birliği standardı NFPA'nin bu konudaki tasarım standardına göre pano üzerinde müsaade edilen açıklık toplamı 0,1 metrekareyi geçemez. Dolayısıyla önce panolarınızda bu şekilde bariz şekilde sızdırmazlığı bozacak alanlar var ise onların iyileştirilmesi ilk yapılması gereken işlem olmalıdır. Bununla birlikte pano üzerinde bulunan elektrikli motorlu fan üniteleri de mutlaka kapatılmalıdır. 3. Tesislerde emniyet, güvenlik ve üretim kritik bazı panolar bulunmaktadır. Pano içi yangın söndürme sistemi satın alınması yapılması planlanan panonun tesis için kritiklik seviyesi gözden geçirilmeli, önceliklendirilmeli ve ihtiyaca göre bu panolar sesli ve ışıklı uyarı sistemi ile diğer kullanıcıları haberdar eden fonksiyonlara sahip olabilir veya eğer merkezi bir izleme veya yönetme ihtiyacı var ise yangın algılama sistemine entegre edilmelidir. 4. İlgili Türk standartları ve Avrupa standartları normlarına uygun şekilde uyumlu, mümkünse zincir olarak kalite güvencesine alınmış yangından koruma yönetmeliğine uygun şekilde projelendirilmeli, pano içi yangın söndürme sistemi montajı yapılacak olan panoda hiçbir kör nokta kalmayacak şekilde tubing yani sensör hortumları döşenecek şekilde yangın panosunun neresinde başlarsa başlasın sistemin otomatik olarak müdahale etme şansı olacak şekilde tesis edilmelidir. Pano içi yangın söndürme sistemi içinde kullanılacak tüm yedek parça ve ürünlerin fiyatlarını kıyaslamak için mutlaka yanındaki hangi standarda uygun olduğu bilgisi dikkate alınmalıdır. Bununla birlikte sistemin standardı ne olursa olsun yangın söndürme performansını belirleyecek olanın montaj ve devreye almayı eksiksiz ve kusursuz bir şekilde yapacak olan akredite, uzman ve deneyimli teknisyen ve mühendisler olduğu da unutulmamalıdır.
İşletmelerde kullanılan pano içi yangın söndürme sistemi ile ilgili ücretsiz bilgi ve teknik danışmanlık almak için bize www.yangingüvenliksistemleri.com web sitesi adresimizden 0212 909 86 53 nolu telefon numaramızdan ve videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, tedbir almak ya da almamak. İşte bütün mesele bu.